Bu oyun nedir hocam? Bu bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Maquette, bir taraftan rekürsif, sürreal bir third person puzzle oyunu, diğer taraftan da romantik bir adventure oyunu. Böyle 2016'nın Witness'ıyla 2018'in Florence'ının arası gibi diyeceğim. Ama tabii puzzle'lar Witness'a göre bayağı basit kalıyor. Yani Witness'a sürreal açısından benziyorum. Yanlış <laughs> anlaşma olmasın. Hikaye ise Florence'a epey benziyor. Böyle Michael ve Kenzie isimli bir çiftimiz var. Bu çiftin aşk hikayelerini takip ediyoruz. Ve çiftin beraber çizdikleri böyle bir çizim defteri var. Bir sketch defteri var. Buradaki görsellerin böyle bir üç boyutlu halleri üzerinden bunların ilişkilerinin başlamasını, ilerlemesini, sonra yaşadıkları sorunları falan takip ediyoruz gibi gibi. Şimdi rekürsif oyun diye bir kelime kullandım. Nedir diyeceksiniz. Şimdi biz burada böyle bir kubbeli bir yapı var. Çok şık bir yapımız var. Bu kubbeli yapımızın içinde bir maket var. Ve maketin ortasında da gördüğünüz gibi aynı kubbeli yapının daha ufak ölçek versiyonu var. Bunun içinde de şuradan biraz böyle zor belki görülüyor. Aynı kubbeli yapının bir boy daha ufağı bulunuyor. Biz dışarı çıktığımız zaman da kafamı ben biraz kaldırayım. Şu kubbenin içinden bir tane daha var. Yani aslında bir de dördüncü seviye var. Yani bu biz aslında kendimiz de o maketin içindeyiz. Bir boy büyük eksende. Burada bizim direkt aynı boyutta olan, bizimle aynı boyutta olan bir ölçekte olan bir şey. Kubbe. Üçüncü seviye, dördüncü seviye. Aynı şekilde oyunda gördüğünüz her şey, şurada gördüğünüz bütün bu kaledir, şuradaki kulelerdir, sağdaki ormandır. Aynı şekilde bunların bir alt boyu, bir boy büyüğü, bir de dördüncü boyutu var. Artık 5 var mı? Artık onu kısmet, çok o kadarını da bozmayayım. Şimdi bunlarla bir puzzle yapmamızı istiyor oyun. Yani mesela ne yapmamızı istiyor? Şimdi mesela burada ben şu kuleli yapılı bölgeye geçmek istiyorum ama kapısında böyle bir kırmızı küp var. Şimdi bu küp benim için çok büyük. Ben bunu itekleyemiyorum. Ben bununla bir harekete giremiyorum. Ben o zaman geliyorum. Burada o küpün daha ufak boylu versiyonu var. Bu benim için artık daha ufak bir şey. Ben bunu alıyorum. Mesela ben bunu şuraya bırakıyorum. Ha, sert bir ses geldi. Çünkü o küp dış boyutta da artık buraya taşındı. Oraya taşınınca ne oldu? Artık benim yolum açıldı. Ben artık buradan geçebiliyorum. Yani bu tür bir puzzle'lar oyunun genelde sunmuş olduğu nesne. Bununla ilerliyorsunuz. Başka parçalar alıyorsunuz. Mesela şu anda burada tekrar artık buraya geçince de bir tane ikinci parça aldım. Böyle bir köprü parçamız var. Bu köprü parçayı kullanarak şimdi bir grup daha iş yapabilecek haldeyim. Şimdi bu köprü parçasıyla mesela diyelim ki şu ikisinin arasında ben aslında geçmek istiyorum karşı tarafa. Ama geçemiyorum çünkü bu köprü parçası çok ufacık bir şey. Bu ölçekte uygun değil. Yani tamam, herhalde burada ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Ben böyle geliyorum. Buraya geçiyorum. Şimdi burada şunu ben birazcık çevireyim. Biraz uzaklaştırayım. Tamam. Ondan sonra şöyle koydum. Burada bir yol açıldı. Bu maket seviyesinde açıldı. Burada dolayısıyla burada da büyük boyu açıldı.
Biraz yamuk koymuşum. <laughs> Ondan sonra ve ben burada normalde gidemediğim bir şekilde haritaya erişim açıldı. Bu şekilde haritada normalde erişemediğiniz yerleri açarak hikaye ilerliyor. Hikaye oyun size böyle biraz böyle bir güzel müzik eşliğinde, o iki tane Michael ve Kinsey'in diyalogları şeklinde çok güzel voice acting'i var. Onlar da size oyun anlatıyor işte. Bunlar şöyle tanıştılar, böyle bir şey tecrübe ettiler, şöyle birbirlerinden rahatsız oldular, birbirlerinden mutlu oldular gibi bir şey. Çok iyi bir voice acting'i var. Ama o bayağı bayağı beğendim. Hakikaten oyunun içine, karakterin içine sizi çok bir şey hızlı bir şekilde yerleştiriyor. Tatlı, yani tatlış bir şey var. Müzikler, yumuşak duyduğunuz gibi. Ondan sonra diyaloglar da ona uyumlu şekilde zaten. Sonra neymiş bu? Watching the stars come out on rooftop gardens downtown. Türkçe çevirisi genel olarak iyi. Yani çoğunlukla ben beğendim açıkçası. Yani atladığı biraz garip şeyleri var. Tercüme olan yerleri var ama genel olarak gayet güzel. Yani tecrübeyi çok bozmayacaktır. Yazın üzerine geldiğiniz zaman alt tarafta Türkçe açık şeyini, tercümesini bulabiliyorsunuz. Şimdi bir tane daha bir şey yapalım. Şimdi burada bizim bir galiba bilet gibi bir şey var ama bu büyük bir parça. Şimdi bu parçayla şuraya galiba burada bir şey var, park var. Buraya galiba bilet makinesine, bilet kutusuna atmam lazım bunu ama bu bilet büyük. Tam aynı hareketi yapacağım gibi düşünüyor olabilirsiniz ama mesela bunu buraya ben bırakayım şimdi. Şimdi ekran sarsıldı çünkü arkamda şu anda galiba, bakayım nerede? Ha, şurada kocaman bilet var. Şimdi burada ters bir hareket yapmamı istiyor. Bu defa da bileti alıyorum. Buraya bırakıyorum. Şimdi iç seviyedeki bunun ufak versiyonu bu defada onu almış olduk. Yani bu defa şeyi ufalttık. Bileti, bu objeyi ufaltarak kullandık. Sonra ben bunu buraya atıyorum. Bu bölgeye, park mı diyeyim artık buraya. Oraya artık erişimimiz oldu. Burada da bir demo giriyor. Biraz işte aralarındaki diyalogları birazcık <laughs> dinliyoruz.
Can you smell that?
Oh, I smell it.
Now this takes me back. Welcome to the fair.
Not how I pictured it.
What did you imagine?
You saw my drawing, circus tents and stuff.
Well, a county fair is nothing like a circus.
I know, but I don't know. I just kind of assumed.
Hold on, your parents never took you to the fair?
No, we went to Disneyland.
Oh, you are gonna have to set your bar 1,000 times lower. Think like a farm, but with a lot more deep fried stuff and tube tops and $20 beers.
Will they at least have a Ferris wheel?
Okay, yeah, that is the one thing you sketched that we probably will see here. But it won't look like the janky one you drew.
<laughs> Really?
No, it will be even jankier. I mean, these rides, they're death traps, and that's all part of the thrill.
<laughs> Tube tops, $20 beers, and death traps? That's setting the bar plenty high for me.
Yani diyaloga bayağı böyle şirin, tatlı ve yani voice acting yapanlar bayağı iyi uymuşlar. Onları dinlemek de bayağı güzel. Çok baymıyor da onların diyaloğu. Bir taraftan böyle bir o hikaye ilerliyor. Bir taraftan da kafanızı acaba bunu nasıl yapacağım, şunu şunun içine mi koyayım filan gibi düşünüyorsunuz. İleriki bölümlerde tabii puzzle'lar daha da karmaşıklaşıyor. Onu tahmin ediyorsunuzdur artık. <laughs> Evet, çok hızlı oyunun yapısını biraz anlattım. Daha fazla ilerlemek istemiyorum çünkü oyunu bayağı bir yoksa puzzle'ları çözme işine geçmek zorunda kalacağım. Çok oyunu bozmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bayağı puzzle'ları eğlenceli. Bir de tahminen 6 ila 8 saatte bitecek bu oyun diye düşünüyorum. Yani böyle baktıktan sonra bu oyun nedir hocam derseniz, puzzle adventure seviyorsanız tatlış grafikli, biraz böyle kafayı yorduruyor. Ama çok karmaşık düşünmeyin. Ben biraz karmaşık ne zaman düşündüğüm zaman bayağı takıldım. Genelde basit düşünerek hızlı çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Çok güzel bir tatlı bir adventure oyunu. Tatlı bir puzzle adventure oyunu. Steam'de şu an 32 TL. Yani bu görsellerle, bu hikaye, voice acting ve puzzle mantığıyla bence gayet iyi bir fiyat. Puzzle adventure seviyorsanız biraz böyle dinlenmek istediğiniz zaman çok tatlı bir oyun, bence gayet iyi. Çok tavsiye ederim. Böyle birkaç kişi ortak oynanabilecek bir oyun. Ama daha böyle aksiyonlu falan bir şey bekliyorsanız yanlış anı, yani onu <laughs> anlat, herhalde oyun yeteri kadar anlattı da bir daha vurgulamak istedim. Yani yoksa öyle first person diye bir shootingli bir şeyler, refleksif hareketler falan beklemeyin. Öyle bir tarafı yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.